Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dinosaur Simulator diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda amaç mesela diyelim ki, bir dakika arkadaşlar. Mesela nerede? Heh. T-Rex. Gördüğünüz gibi yükleniyor da. Bu T-Rex'i aldım ya. Ben başka dinozorları avlanarak büyümeye çalışıyorum işte. Oyundaki amaç bu. Şimdi ben Spinosaurus'u açtım. Ben bu albino terörü açmak istiyorum ama bir türlü açamadım. Bu nasıl açılıyor? Bunu aranızda bilenler varsa bana yorumlardan yazabilirler şu albino terörün nasıl açıldığını. Şimdi biz videomuza başlayalım. Play dedik. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an bizim hunger'ımız 100. Aha. Ya abi oyunun başında T-Rex ne alaka ya? Ne yiyorsun? Manda ver. Van Dijk. Oh yeah, watch. Oo, bayağı fazla vuruyormuşum ben de. Oo, büyümüşüz. Grade 10 olmuş. Biz olunca biz dinozor olacağız. Bu nasıl ölüyor? Bunun canı kaç? Dur, oha, biz bunu öldüremeyiz. Oh! Ah! Oha! Dağda doğdum. Heh. Ay ay, suya düşmek istedim. Oy, son anda kurtuldum. Ya hadi bizim bir yemek bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar ihtiyaçlarımız var bak. Su. Su en önemlilerinden biri. Ben Spinosaurus olduğum için oksijen kaynağım 240 saniye boyunca. Çünkü Spinosauruslar suda bayağı bir kalabiliyorlar, hatta yaşayabiliyorlar. Sarcosaurus, deniz sukusu falan var. Onlar timsah bildiğiniz gibi. Onlar bayağı bildiğiniz suda yaşıyorlar. Neredeyse hiç karaya çıkmıyorlar. Şimdi Bizim acilen böyle ne diyeyim? Küçük dinozorlar bulmamız lazım. Eğer küçük dinozorlar bulabilirsek onları yiyeceğiz. Devamında biliyorsunuz zaten büyüyeceğiz. Şimdi Baby 12 olmuş. İyi. Şimdi burada. Arkadaşlar Spinosaurus da bayağı bir zor açılıyor. Hani 2019'dan beri oynamanız lazım Roblox'u. 2019'dan beri Roblox değil, bu oyunu oynamanız lazım. Bak. Sen bağırma. Spinosaurus. Efendim abi. Senin şey bulman lazım. He, ne bulmam lazım abi? Sen şimdi et bul. Sonra ondan etimizi yiyeceğiz. Büyüyeceğiz sen, tamam mı? He tamam abi tamam. Evet, Spinosaurus'la da konuştuk. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Hani bir daha deminki dinozor öldü ya. Evet. Ondan intikamımızı alacak mıyız? Alacağız alacağız. Spinosaurus. Efendim abi. Sen susadın mı? Evet. Evet abi ben çok susadım. O zaman hemen bir dere bulmamız lazım Spinosaurus'a. O kadar derenin oradan geçtik de su içmedik. Burada bir dere var bir tane. Galiba burada dere var. Ha bu. Abi ben çok susadım, ne olacak ya? Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aha gördün mü onu? Ona saldıracağız işte. Bunu evet bunu yeriz. Bu bot zaten. Oynamıyor. Saldırıyor mu? Yanlışlıkla shift lock'u açtım ya. Shift lock'tan çıkalım bir dakika. %31 <laughs> baby. Oyun kaydediliyor. Abi nara 6 dakika olmuş daha. Yuh. 32 baby. İyi mi? İyi bence ya. Suya düşmemem lazım.
Ya abi biz niye suyun orada doğuyoruz? Atla atla. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Su bulduk. Arkadaşlar ben hemen serverımızı değiştirip geleyim. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, serverımı değiştirip geldim. Şimdi bakalım hangi dinozorlarla karşılayabileceğiz. Öldürebilecek miyiz yoksa ölecek miyiz? Ne? 26 can mı? Benim acilen ölü dinozor... Orada ölü dinozor var. Orada ölü dinozor var. Koş koş koş. Koş koş koş. Ölü dinozor koş. Hadi dayanırsın be. Dayanırsın. Dayanırsın oğlum hadi. Dur, tablet kasıyor. Tablet çökecek. Hadi. Hadi lütfen. Hadi dayanabilirsin. Ye şunu. Allah'ım. Evet. Saldırıyor. Hain kaktüs. Senin kaç canın var? Oha! Oğlum 1500 can ne ya? Kaç kaç kaç. İnşallah yanımız yine düşmez, o bize saldırmaz. Tamam. Oh. Abi kıl payı var ya, ölüyorduk. Kıl payı ucundan kurtulduk.
Dur, susamış var. Abi teşekkürler. Neden? Beni doyurduğun için. Oh! Spino senin sesin değişecek değil mi? Evet değişecek abi, değişecek. Spino bir şey söyleyeceğim. Sesin artık değişmiş. Ne? Abi gerçekten mi? Evet, evet, evet. Ne? Arkadaşlar sesim gelişmiş mi? Gelişmiş mi sesim? Evet gelişmiş. Artık bağırabiliyorum. Aa, Sarkosaurus. O bizi öldürür. Evet abi kaçalım bence de. O what is this'lerden çıksın. Abi ben nasıl bir şanstayım ya? Isır ısır. Spino sen büyüyeceksin ha. Evet abi büyüyeceğim büyüyeceğim. Oha Spino sen... Abi arkadaşlar bir videoyu bir en başları falan siz bir alın. Orada bir bakın, tamam mı? Aa! Yazık. Ölmüş. Kim bilir bunun ne kadar emeği vardı. Ben su içip geleyim şurada 2 saniye. Oh yeah! Arkadaşlar şu an 74'üz. O 100 olunca bırakacağım çünkü Juvenile olacağız. Juvenile olunca da level atlayacağız. Arkadaşlar bu mobizen'e bir şey oldu arkadaşlar. O yüzden birkaç gün, hatta birkaç ay, 2 ay oldu kutup ayısını almıştım. O videoda çekmiştim son videomu. O da 2 ay önce bildiğiniz gibi. Kesintiden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Daha sık video açmaya çalışacağım yani. Bilmiyorum.
Biz de bir büyümedik gittik ha. Abi kim yiyor onu ya? Ben şunu suya at. Arkadaşlar 95 olursa bayağı iyi olacak. Çünkü 95'te 100'e yakın bildiğiniz gibi. Ama arkadaşlar böyle küçük olan kardeşlerimizin bu videoyu izlemesini fazla öneremiyorum, bilmiyorum. Şiddet var çünkü. Ama ne diyeyim, böyle 6 yaşını geçmiş kardeşlerimiz varsa onları izleyebilirler. Yani ama küçük kardeşlerimiz şey derse ben korkmam, ben bu oyunu oynuyorum derlerse ona karışamam tabi. Evet arkadaşlar bayağı oldu. Oo, biz büyümüşüz. Çilt olmuşuz, baby'ydik, biz büyümüşüz. Oo 95 oldu. Ay 93 olduk. 94. Hadi 95 ol. 96 olur musun rica etsem? Hadi 96 da ol. Hadi 96 ol. Hadi kırma bizi. 96 ol. Adamsın. 100 olur musun peki? Adamsan 100 olursun. Hadi adamsan 100 ol hadi. Evet çok az kaldı, 98. Junivilli'den sonra adult oluyoruz arkadaşlar, yetişkin. Evet 100. 100. Evet 100 oldu. 101 hadi. Evrim geçireceğiz. Aa büyüdük. Vallahi da büyüdük. Büyüdük arkadaşlar. Büyüdük vallahi da billahi da tillahi de büyüdük. Efendim abi. Arkadaşlarını istersen bir bay bay yap sen. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.